Evet arkadaşlar, Marmaris'e giriyoruz. Karşı taraf Marmaris. Tabelayı gördünüz. Evet arkadaşlar, şu an itibariyle Marmaris'e girdik. Marmaris'e girdiğinizde nasıl anlarsınız? İki tane yol vardır. Bir, yolun ortasında sağında solunda pervasız şekilde yol atlayan tipler. İki, kamera sallanmaya başladıysa bilin ki yolların rezaletiyle baş başasınız demektir. İşte Marmaris'i temsil eden iki rezalet. Marmaris'in geneli güzel ama sisteminde iki tane hata var. Biri Marmaris C H P'li belediyesi, diğeri de çağdaş, laik ve Atatürkçü kesim. Arkadaşlar, evet, şurayı görüyor musunuz? Bu rezillik Marmaris Belediyesi'nin rezilliği. Bu arada arkadaşlar kırmızı yanıp sönüyor. Yani kontrolü geçebileceksiniz anlamında. Tabii fark edemeyen arkadaşlar var. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Marmaris'i şöyle güzel bir gezelim. Şehir merkezine girdik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Ladies and gentlemen, don't forget to subscribe to our channel before start to watch video. Here Marmaris. We will tour for you, for everybody who want to see Marmaris. You can follow our channel.